Hasan abi siz benim gazeteciliğimi bilirsiniz değil mi? Kolay kolay yalan bir haber yapmam, yanlış bir şey de yapmam.
Evet, bilirim.
Ben sizin yönetim kurulunuzla ilgili bir istihbarat sahibiyim. Size sorayım bunu isterseniz.
Peki yani yorumsuz kalsam, kamuoyu baksa,
Bilmiyorum artık onu siz kendiniz takdir edersiniz.
ama bir gecede iki tane olmaz ya.
Ben kendi gazeteciliğimi yapıyorum. Ben izin
Ben ama yorumsuz kalsam olur mu?
Onu siz takdir edersiniz. Ben size soruyorum. Benim bildiğim kadarıyla Yılmaz Erdoğan sizin listenizde. Hatta bayağı da böyle bir çok güvenilir bir kaynaktan bildiğim kadarıyla Hasan Arat'ın yönetim kurulunda yer alacak Yılmaz Erdoğan. Benim çok sevgili abim, sanatçı Yılmaz Erdoğan diye biliyorum. Bu doğru mu?
Ya şu ana kadar bir sızma olmadı bizden, farkındaysan, hem projelerden.
Yok, bunu sizden değil. Aksine siz bunu çok korudunuz. Ben bunu sordum. Sizin ekipten kimseden de alamadım bunu ama sonra takdir edersiniz ki ben de fena gazeteci değilim.
Hayır, bu eğer camia böyle takdir ediyorsa yarın bir listelere bakarız, ona göre bir değerlendiririz. Çok mu istiyorlar?
Bilemem. Benim sorum size. Siz yönetim kurulunuzun, sizin yönetim kurulunuzda Yılmaz Erdoğan var mı yok mu?
Nasıl cevap vereyim sana? Şimdi baş, başka, başkalarına haksızlık olur ama.
Varsa var, yoksa yok. Hayır olmaz. Varsa yok, varsa var, yoksa yok abi.
Başkalarına haksızlık olur.
Kime?
Bütün basın dünyasına.
Olur mu canım? Yani bu bir emek sonuçta. Bir habere ulaşmak için bütün gazeteciler çok emek verir, muhabirlik yapar, uğraşırlar. Ben de doğru habere ulaştım. Belki de yoktur bu arada. Yanılıyor da olabilirim ama yani siz beni tanıyorsunuz. Kolay kolay yanılmam ben.
Peki ben sessiz kalsam iyi olur mu? Ya yarını bekleyelim.
Siz nasıl takdir ediyorsanız.
Bugün ben burada müjdemi verdim. Ee, Yılmaz Erdoğan'ı çok seviyoruz ama onu söyleyeyim.
Hayırlı olsun Hüseyin Yücel de diğer diğer isimlerde.
Sağ ol, sağ ol.
Ee, şimdi şu şeyi bir konuşabilir miyiz? Siz dediniz ki e, bir aplikasyon projemiz var. Biz bir aplikasyon yapacağız. Bu aplikasyon yılda yirmi beş milyon euro mu dolar mıydı?
Euro.
Euro e, para getirecek. Ve Beşiktaş'ın borcunun ödenmesinde bunun çok ciddi bir katkısı olacak. Şimdi e, böyle bir aplikasyona sahip olan bir başka dünyada kulüp yok. Yani yılda yirmi beş milyon euro getirecek. Bunu siz ilk kez de yapıyor olabilirsiniz. Başka bir fikriniz de olabilir. Bunu nasıl başaracaksınız böyle bir geliri böyle bir aplikasyondan oluşturmaya?
Size size yine salonda olduğu gibi burada da tam bilgi vermemişler. Salonu görmemişsiniz. Buradaki app'in bir e, iPhone'daki Apple Store'dan indirilen bir app olduğunu söylüyorlar ortalıkta. Bu tabii şey, yani ciddiyetsizlik. Bir kere ciddiyetsizlik camiaya güvenin olmamasından kaynaklanıyor. Beşiktaş çok büyük bir camia. Dijital app ve finansmanın altındaki kırılımlara lütfen herkes bir girsin okusun ya. Niye girip okumuyorlar? Ne demek? Dijital app bir sistem, bir ekosistem değil mi Beşiktaşların? Beşiktaş bugün seksen beş milyon Türkiye'de, bizim hedefimiz otuz beş milyon kişiye ulaşmak.
Tamam. Bugün dijital bankacılık dünyadaki en önemli bankacılık. Dijital bankacılığın tek dayanağı nüfustur. Beşiktaş bu kalabalık nüfusuyla dijital bankacılıkta kale oluşturur. Biz ilk önce app'imizi kuruyoruz. Bu app'ten bir kere ilk önce kongre üyeleri aidatlarını ödebiliyor, maç bileti alabiliyor, öğrencilere kredi çıkabiliyor. Bankayla biz anlaştık. Öğrenciler gelip eğer üç sezonluk bir kombine alacaksa kredisi hazır. Öyle bir altyapı ki bu. Bunun değerini arkadaşlar hala anlayamamışlar. Biz bu app'ten kazanacağımız para yirmi beş milyon değil. Bu app başlangıç. Bu app'in altında hemen girişim sermayesi fonumuz var. Gayrimenkul serma- fonumuz var. Bireysel emeklilik fonumuz var. Bunların tamamı yirmi beş milyon.
Hmm.
Yani Türkiye'de lütfen projeleri küçümsemeyin. Daha iyisini yapın. Yani koskoca bir yönetim kurulu, bankacılardan kurulu, yönetim kurulu. Yarın da diğerini duyacaksınız, şaşıracaksınız. Onlar hiçbir şey bilmiyor. Siz dijital app'i Apple Store'dan indirilen bir oyun zannediyorsunuz. Ya bunlar yanlış şeyler. Bakın diyorlar ki Barcelona şu kadar kazanıyor, o bu kadar. Biz bilmiyor muyuz neyin ne kadar kazanıldığını? Bu projeye giren sonra ne oluyor biliyor musun? Yönetim kurulu diyor ki biz zaten bununla ilgili çalışmıştık. Ya yine topa giriyorlar. Girmeyin ya. Artık kenara çekilin. Camia sizi istemiyor. Kenara çekilin.
Bir önceki yönetim kurulu. Ya şu anki yönetim kurulu.
Siz tabii müdahale etmeyin topa. Maç oynanıyor artık. Karışmayın bu işlere. Bilmiyorsunuz bir de. Bakın bilmiyorlar. Bilmedikleri hayali projeleri satmaya çalışıyorlar şu anda. Bunları yapmasınlar. Biz bir gerçekten bahsediyoruz. Altyapısı çalışılmış. Bütün yazılımı bitmiş bir projeden bahsediyoruz. Onlar diyor ki biz zaten Şubat'ta bunu yapacaktık diyorlar. E yapsaydın. Şimdiki adaya ver, o açıklasın o zaman. Ellerindeki projeyi götürüyorlar adaya, diyorlar ki biz bir proje yaptık, bunu al diyorlar. Bu projeyi geçen hafta, geçen aylarda Vahap Munyar gazetesinde yazdı. Kendi projelerine sahip çıkamıyorlar. O projeyi şimdi götürüyorlar, yeni adaya veriyorlar. Bunlar yanlış şeyler. Yani maç oynanırken oyuna hani seyirci atlar ya, bu yönetim o seyirci durumuna düşmesin.